In my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Metin iki T R Marmara'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi biyoloğun önünde açtık videomuzu. Önce dedim B K'larımızı okuyalım, ondan sonra devam ederiz yapacağımız işlere. İsterseniz B K'larımızı okuyarak başlayalım dostlarım. Hava kılıcımızı okuduk. Ee, beş yetenek kitabı sonra M yedi olacakmış. Gayet güzeldir. Öfkemizi okuduk. O da geçti ve M beş oldu. Kılıç çevirmemizi okuduk. Maalesef yandı. At evcilleştirmemizi okuduk. O da yandı. Dönüşümümüzü okuduk. Geçti ve dönüşümümüz de on iki oldu. Madenciliğimizi okuduk. Maalesef o da yandı. Çunjo'yu okuduk. Çunjo'muz geçti ve dokuz oldu. Sinso'yu okuduk. Maalesef Sinso'muz da yandı. Bir de biyoloğumuzu verelim isterseniz sizlerle beraber. Biyoloğumuzu da verdik. on iki tane daha kaldı. on iki tane sonra şeytan hatırası da bitecek inşallah. Evet dostlarım, geçtik şimdi şamanımıza. Şamanımızın da şu bilgi ekranını açalım şöyle. Köşeye alalım. Yetenek kısmında açtıktan sonra okuyabiliriz. Başlayalım isterseniz. Kutsamamızı okuduk. Maalesef yandı. Ejderha yardımı o da yandı. Madencilik, madenciliğimiz geçti ve on üç oldu. Dönüşümü okuduk. O da geçti. Gayet güzel. Sunzi'mizi okuduk. O da geçti. Sinso'yu okuduk. O da geçti. Chunjo'yu okuduk. O da geçti. Gayet güzeldir. Biyoloğunu da verelim isterseniz bunun dostlarım. Verdik. O da geçti. Gayet güzel. Bir tane sonra, e, ork dışı da bitiyor şamanımızın. Gayet güzel. Devam edelim şimdi. Evet dostlarım, bir önceki videomuzun sonunda pazar kurmuştuk. O videomuza da zaten kartlardan ulaşabilirsiniz. E, sekiz buçuk won'a yakın bir para olmuş. Gayet güzeldir. Daha karbon fiber satılmamış. Şu an bu da bir buçuk iki won desek. Yani sadece bu hesabımızda şu anda on won'a yakın bir para olacak. beş won'da kadar savaşçımız da var. on beş won gayet temiz bir paramız var şu anda. E bakalım devam edelim. İlerleyen süreçte zaten videonun ilerleyen kısımlarında yine bir şeyler denemeye çalışırız. Evet tabi günlük kor görevimizi de almadan olmaz. Geldik simyacıya. Şuradan günlük kor görevimizi de alalım. Hemen seri bir şekilde gidip önce bunu yapalım. Ondan sonra diğer işlere devam ederiz. Evet kardeşlerim, her zamanki E T P mekanıma geldim. E, kor görevimi bitireyim, ondan sonra gelirim. Evet kardeşlerim, bir önceki videoda çıkardığımız, e, altı seviye maymun da şimdi beş level olacak. İsterseniz sizlerle beraber bakalım artışına. E, şunu besleyelim. Zaten şimdi beş level olur burada seri bir şekilde. bir yediden iki üç oldu. Gayet güzel. sıfır altı arttı. Pet tipi altı olduğu için, e, sıfır altı sıfır beş sabit artacağını düşünüyorum. O yüzden artık bunu kasmaya devam edeceğim. Devam edelim. Zaten E T P'lerde gördüğünüz gibi burada çok seri bir şekilde düşüyor. üç tane eldiven taktığımız için. Devam. Evet dostlarım, e, bu hesabımızın son E T P'sini aldık ve bugünkü kor görevi bitti. Hemen yan altmış bir hesabımıza geçelim. Depodan bu itemleri aktarıp onda da yine gelip burada, e, E T P görevimizi yapalım. Evet kardeşlerim, hemen geçtik yan hesabımıza. Bununla da görevi yapıp ondan sonra geleyim. Evet dostlarım, E T P görevimizi yapmaya devam ederken şu Uriel'in sayfa görevini de tamamladık. Gördüğünüz gibi karanlık madde aslında, e, burada az önce bir gözüküyordu ama şimdi sıfır oldu göreve tıklayınca.
E, bu hesabımızın da artık Uriel görevi bitti. E, bedavadan üç tane münzevi alacağım. Bu, e, münzevi ve kötü ruh muhabbetini bilmeyen varsa Uriel görevinden bir beş altı video önceme giderse bedava kötü ruh ve münzevi almak adlı bir videom var. Onu izlerse zaten o taktiği görecektir. E, bilen arkadaşlar zaten biliyor. E, bunda da bedavadan üç tane münzevimizi artık bugün almış olacağız. Evet dostlarım, son E T P'lerimizi de alıyoruz ve günlük kor görevimiz bitiyor. E, gayet güzeldir. Şimdi gidelim önce Uriel'e şu üç tane müzevi alalım. Ondan sonra asıl karakterimize geçeriz. Evet, geldik Uriel'e, görevimizi teslim ediyoruz. Seri bir şekilde teslim ettik. Tekrardan Uriel'e geliyoruz. Tıklıyoruz, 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 tıklıyoruz. Ve envanterimizi açtığımız zaman gördüğünüz gibi üç tane müzevimiz burada. Hemen bunu depoya atalım. Artık yarınki B K seansımızda üç tane hava kılıcını kesinlikle okuyacağız. Evet kardeşlerim, bildiğiniz üzere bu hesap, e, şamanımızın yan hesabı. Niye buna geçtin diye soracak olursanız, e, bizim kendi hesabımızda ticaret camı bitti ve markamız da bittiği için onda ticaret camı alamadım. Şamanımızdan ticaret camı çekmiştim. Şamanımızın da envanteri çok kalabalık olduğu için buna geçtim. Ya bunun da aslında bir sayfası komple dolu ama e, ikinci sayfası gördüğünüz gibi boş. Şimdi şu pazar hesabımızdan küsurat olan parayı aldım. Şu iki yüz seksen altı M'le birazcık katlamaya çalışacağız bakalım dostlarım. Artık hani pazara atmaya da item kalmadı. O yüzden birazcık artı falan da basmayı düşünüyorum. E bakayım piyasada neler var neler yok. Ondan sonra gelirim. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi tahta kolyeler birincisi otuz beş M, ikincisi kırk beş M'den başlıyor. Yine bir tahta kolye, e, basmayı deneyebiliriz bugün.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Ben birazcık malzemesini falan toparlayayım. Yan hesaplarıma da bakayım orada malzeme var mı. Ondan sonra gelirim zaten. Evet dostlarım, iki yüz seksen altı M'le başlamıştık. iki yüz kırk yedi M kaldı. Tamı tamına kırk M gibi para harcadık şu anda. Şahin kalkanları falan pazardan çektim. Şu kolyeleri kendim hazırladım. E, normal demircide artı basarak. Bakalım Şahinleri zaten lonca demircisinde basacağım. Onları da bir artı dört falan yapayım dostlarım. Ondan sonra tekrar videoya girerim. Kardeşlerim şu akrep kıskacı, istirtiye, e, ve şu bilinmeyen tılsımlar ve kılçıklar zaten bende vardı daha önceden. Hatta şu başlangıç el kitabı da vardı. Geçmiş artı basmalarımızdan kalan şeyler hep bunlar. Ben onları zaten satmıyorum. E, bir hesabımda toparlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle lazım oluyor. Yani şu anda buradan bu kadar şeyden bir tane bile artı dokuz tahta kolye bassak zaten, e, verdiğimiz bütün parayı karşılıyor. Ondan sonra basacağımız her şey bize kar olarak geri dönecek bak. Evet kardeşlerim, tüm şahinlerimizi artı dörde kadar bastık. E, ben şunları bir artı altıya kadar deneyeyim. Bakalım, e, on bir tane şahinden kaç tanesi artı altı olacak? Evet kardeşlerim, on bir taneden sekiz tanesi artı altıya kadar geçti şahinlerimizin. üç tane yaktık sadece. İsterseniz sizlerle beraber şu tahta kolyeleri artı yediye basalım. Geldik bakalım, başlayalım ufaktan. Bakalım kaç tane ilk baştan yakmaya başladı direkt. Oo, ikide iki de yaktı. Çok kötü. Çok kötü, yapma. üçte üç yaktın. Aga ne yapıyorsun sen?
Aga ne oluyor sana aga?
dörtte dört yaktın. Aga bu ne yapıyor? Evet, bir taneye geçirdi.
Kardeşlerim bu ne ya? Geçen güzel basmıştı aslında bu. Şu an çok, cidden çok kötü gidiyor. Sanki buradan hiç art dokuz kolye alamayacak mıyız? Bu da yaktı. Allah Allah. Bunu da yaktı dostlarım. Şu an çok kötü ya durumumuz cidden. Olmazsa birazcık Şahinlerle devam edelim dostlarım. Valla bugün kuyumcu bizi yaktı ya. Geçen gün üç tane art dokuz basmıştı ama bugün birazcık zor gibi duruyor. Evet geldik zırhçıya. Ee, zırhçı da atmaya başladık bakalım Şahinlerimizi. Bir tane yedimiz geldi. Gayet güzeldir. İkinci yedimiz maalesef gelmedi. İkinci yedimiz geliyor mu? Maalesef gelmiyor. Valla bugün şanssız mıyız ya? Bütün parayı batıracak mıyız yoksa? Devam edelim. <laughs> Korktuğum başıma gelecek gibi hissediyorum ama hadi neyse devam edelim bakalım. Yine bastık. Gayet güzel geçti aslında. Baktığın zaman sekizde dört iyidir yani. Baksanıza bu yedi tane yaktı toplamda. Zırhçıyı birazcık soğumaya alalım dostlarım. Yoksa o bizi yakmaya devam edecek. Geldik tekrardan kuyumcuya.
Gene mi geldin?
sekize attık. Maalesef yaktı. Dostlarım vallahi bu bizi bugün bitirecek ya. Hadi bunu da yak. Allah senin belanı versin lan. on tane kolyeden bir tane mi basamazsın? Lan var ya senin ben. Evet devam edelim Şahinlere dostlarım. En az bir tane Şahin çıkarmamız lazım. Yoksa direkt olarak zarar edeceğiz. Hemen yakmaya başladı zaten bu da. Evet aferin sana. dokuz deneyemeyecek miyiz? Aferin sana canımın içi. At bunu da. Hadi al. Al bunu da yak. Allah senin ikinizin de Allah belasını versin.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Or.
Hiçbir şey demiyorum size. Dostlarım iki yüz seksen altı M'imiz vardı. Hani birazcık artı basmamız arttı ama önemli değil. Şu anda kırk beş M zarardayız. Madem zarardayız gidelim şu iki yüz kırk M'i de batıralım. Evet kalan artı basmalarımızı yine artı basma hesabımıza da teslim ettikten sonra. Evet kardeşlerim bir önceki videomuzun altında bir yorum vardı. Zaten şu anda ekranda o yorumu da görüyorsunuz. Ee, bir pazarın yanına gidip, e, sürekli kraliçe meleği açmamızı istemişti bir kardeşimiz. iki yüz kırk M'le bakalım deneyelim bu şekilde. Ben bir on tane toparlayayım önden, ondan sonra gelirim. Evet kardeşlerim paramız, e, yettiği kadar aldım. on bir tane alabildik. Açtık birincisini, on M çıktı. Misillemet kutusu falan var. Açtık ikincisini, yine on M. Üçüncüyü açtık, yine on M. Dördüncüyü açtık, otuz M çıktı. Gayet güzel. Dördüncüyü açtık. Yok, pardon beşinciyi mi açtık? Aynen beşinciyi açtık. Yine on M çıktı. Altıncıyı açtık. Yine on M çıktı. Bayağı şanssız gidiyoruz. Yedinciyi açtık. Yine on M. Vallahi dostlarım, e, yorumu yazan kardeşimin düşündüğü bu değildir diye düşünüyorum. Çünkü on M on M on M gidersek kısa bir süre içinde batarız zaten.
Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş.
Açtık yine. Yine on M çıktı. Tekrar açtık. otuz M çıktı. Açtık. Yine on M çıktı. Tekrar açtık. Yine on M çıktı dostlarım. yüz altmış beş M paramız kaldı. Onun yanında baktığımız zaman yani şöyle artısı yüksek yalı çapkını falan da pek çıkmadı açıkçası.
O yüzden herhangi bir karımız yok gibi duruyor. Şu anda aşağı yukarı bir seksen M kadar zararımız var. Evet kardeşlerim, envanterimizi temizledim. yüz altmış beş M'lik daha alıp gelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi az önce on bir tane alabilmişken şimdi sekiz tane alabildik. İsterseniz seri bir şekilde yine açmaya başlayalım. Açtık bakalım. on M çıktı. Vallahi kasmaya da başladı oyun birazcık. Tekrar açtık. Yine on M çıktı. Açtık. otuz M çıktı. Açtık. Bir otuz M daha çıktı. Vallahi böyle sürekli bir döngüye doğru mu gidiyoruz açıkçası? Açtık, yine on M'imiz var. Açtık. Yine bir on M çıktı. Yanında pek, e, kayda değer bir şey çıkmadı. Artı altı yalı çapkını, e, belki biraz para edebilir. iki D sunu varmış. Gayet güzel. Açtık, yine bir on M daha çıktı dostlarım. Açtık tekrar, yine bir on M çıktı. Dostlarım gördüğünüz gibi artı altı yalı çapkınları da zaten maalesef para etmiyormuş. Neyse dursun, önemli değil. Evet, ilk açışımızda on bir tane almıştık. Sonra sekiz tane aldık ve şimdi altı tane aldık. Toplamda dostlarım yirmi beşin, yirmi beş olacak burayla beraber. E, bakalım yine açmaya devam edelim. Açtık. on M aldık. Beyaz incimiz var. Beyaz inci şöyle ayıralım. Açtık tekrardan. Oo dostlarım, işte bu çok güzel. altmış M geldi. Bu bayağı iyi oldu. Açtık tekrar, on M geldi. Açtık. Bir on M'imiz daha var. Açtık. otuz M geldi. Açtık. Bir on M daha geldi ve mele yumurtası geldi dostlarım. Gayet iyi. İki tane de kutsama küremiz var. Ayrıyetten misilleme çekmecelerimiz var. Buradan hani ruh, ruh vuruşu misillemeler çıkarsa onların da tanesi on M falan şu anda. Evet, gördüğünüz gibi, e, meleğlerin ve kutsama kürelerin falan dışında tekrar bir altı tane daha alabildik. Açıyoruz bakalım tekrardan. on M geldi. Açtık, yine bir on M daha geldi. Açtık, <laughs> yine on M geldi. otuz M geldi. on M geldi. Aa, bir meleğ yumurtası geldi dostlarım. Bu gayet güzeldir. Açalım tekrar. Yine bir otuz M daha geldi. Ee, gitgide düşüyor. Şimdi de beş tane daha alabileceğiz. Evet kardeşlerim, bir beşli daha aldık. Açalım bakalım. on M'imiz var. Açtık, bir on M daha. Açtık, altmış M çıktı. Gayet güzel. Açtık, on M çıktı. Tekrar açtık. Bir on M'imiz daha var. Yine bir beş tane daha alabileceğiz. Artık döngüye girmeye başladık gibi duruyor dediğim gibi dostlarım. Bakalım, hayırlısı olsun, devam edelim. Vallahi dostlarım bunlarla beraber neredeyse kırktan fazla meleği açmış olacağız. Devam ediyoruz bakalım. Açtık. on M var. E, beyaz inci var. Onun yanında, e, maalesef misilleme çekmecesi değilmiş. Artı altı yalı çapkınlarında artı yedi artı sekize deneriz. Satarız o şekilde. Açtık, yine otuz M çıktı. Gayet güzel. Açtık, on M çıktı. Açtık, yine bir on M daha çıktı ve kutsama küresi çıktı. Onun dışında başka bir şey yok. Açtık, otuz M çıktı ve, e, misilleme çekmecesi var mı? Maalesef misilleme çekmecesi yok. Şimdi de dostlarım gördüğünüz gibi dört tane daha alabileceğiz.
E, tabii ki dostlarım, e, bunun yanı sıra, e, mavi inci, kırmızı inci falan da çıkıyor. Yani pet kitapları falan da çıkıyor ama dediğim gibi bunlar gereksiz olduğu için bunları göstermeye zaten gerek yok. Kardeşlerim yavaş yavaş masadan eksiliyor dostlar. Gördüğünüz gibi şimdi de dört tane alabildik. Yine bilgi sekmesini şöyle alalım önümüze. Açtık. Göremedik. Galiba, e, on M çıktı. Evet, on M çıkmış. Açtık. Yine bir on M daha var. Açtık. Yine bir on M daha var. Açtık. Yine bir on M. Ve dostlarım hemen hatta burada artık videoyu kapatmaya bile gerek yok. iki tane alabileceğiz zaten. Bu iki taneyi de alalım bakalım. Açtık. Açamadık. Açtık. on M çıktı. Açtık. Yine bir on M daha çıktı. Artık son sandık mı? Eğer bundan da on M çıkarsa bir tane daha deneyebileceğiz. Açtık. on M çıktı. Ve sonuncuyu da şöyle sizlerle beraber alalım. Açtık. Yine bir on M daha çıktı ve dostlarım gördüğünüz gibi daha fazla alamıyoruz. Ee, bir C H atalım. Boş bir C H'ye geçelim. Bakalım, e, ne kadar, e, malzeme elde etmişiz, ne yapmışız hemen görmüş oluruz. Evet kardeşlerim, C H'mizi attık geldik. Yani, e, şuraya baktığımız zaman, e, bu arada hesapladım, tamı tamına kırk dokuz tane sandık açmışım. Artık videonun başlığına elli yazarım. E, bir sandıktan dolayı da umarım yani dostlarım bana laf yapmazsınız herhalde. kırk dokuz sandıktan elde ettiklerimiz iki tane mele yumurtası dostlarım. Bunun iki tanesi şu anda aşağı yukarı seksen M civarında. Şu yalı çapkınlarını zaten birazdan artı yediye deneyeceğiz. Artı yediye denersek bir, e, tanesi herhalde bir on M falan edebilir. Şu kutsama kürelerinde dostlarım, e, yedi sekiz M'den sattığımızı varsayarsak hadi, e, beş tane elli M diyelim kutsama kürelerine. seksen burası, elli M burası, yüz otuz M. E, iki yüz kırk M'le girmiştik dostlarım biz bu işin içerisine bildiğiniz gibi. Hadi üç tane beyaz inciyi de saydığımız zaman yüz elli M diyelim en fazla. Dostlarım yine arada bir doksan M falan bir açığımız kalıyor. Misilleme çekmecelerinden çıkaracağımız ruh vuruşu misillemeler biraz daha zararımızı törpüler. Ama, e, şu yalı çapkınlarını artı yediye basmadan o zararı kapatabileceğimize inanmıyorum. İsterseniz şunları da açmaya başlayalım dostlarım. Şu şekilde açtık. Evet kardeşlerim, şunları da açmaya başlayalım. Açtık. Şimşek çağırma, suikast, şimşek çağırma, karanlık vuruş, şimşek çağırma. Açamıyoruz şu anda. Şöyle yaparsak eğer rahatlıkla açarız diye düşünüyorum. Açtık ateşli ok, açtık ejderha atışı, ejderha atışı, kılıç çevirme, kılıç çevirme, suikast, karanlık vuruş, kılıç çevirme, ateşli ok, kılıç çevirme, karanlık vuruş, suikast, yine suikast. Bir tane bile ruh vuruş çıkmayacak mı ya cidden? Vallahi dostlarım bugün cidden biz şanssızız herhalde ya. Biz bugün böyle bir işe niye girdik ki zaten? Ee, bakalım şöyle açmadığımız var mı? Vallahi dostlarım açmadığımız kalmadı. Gördüğünüz gibi e, misillemelerden de pek bir kar edemedik. Şuranın hepsini satsak on M eder mi? Yani iyi günde belki eder. Evet dostlarım, şu yalı çapkını ayakkabıları artı yediye basmak için zaten, e, kendi incisini kendi sandıklardan çıkarmıştı. Bir de, e, altı tane kurbağa bacağı alayım dostlarım. Gidelim şunlara da bir artı deneyelim sizlerle. Evet kardeşlerim, geldik lanet olası demircinin yanına. Az önce bizi bildiğiniz üzere paket etmişti. Şimdi bakalım şunlardan geçirecek mi? Attık üste, maalesef yaktı. E, bunları geçirmesini beklemiyorum zaten derken bir tanesini geçirdi. Allah Allah. Attık bunu. Allah Allah, ikinciyi de geçirdi.
Bak sen ya şuna. Kardeşlerim artı yedi yalı çapkınları şu anda yirmi iki M civarında. E, yirmi beş M'den pazara atarız dostlarım. Eğer satılırsa satılır. Satılmazsa artık bir sonraki videomuzda bu yalı çapkınlarını da sekize doğru deneriz isterseniz sizlerle beraber. E, bugünün bizim için tek karı, e, videonun başında göstermiş olduğum altmış bir leveldeki Uriel görevinden gelen üç münzevi. Başka bir karımız yok ki bu yani bugün cidden. Evet kardeşlerim, bugün o kadar zarar ettikten sonra pazar kurmazsak olmaz. Birazcık para akması lazım. O yüzden şu şekil pazarımı buraya bırakacağım. Kastığım gümüş okeyleri de pazara kurma sebebim dostlarım. Artık, e, bir sonraki videoda ben pazardan bir won karşılığı şöyle yirmi beşli otuzlu gümüş okey çekip öyle açmayı düşünüyorum yüzük çıkarmak adına. O yüzden kuruyorum pazara, satılsın. Şuraya bırakalım isterseniz pazarı. Pazarımızda gördüğünüz gibi buraya bıraktık. Evet dostlarım, isterseniz bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Ee, kanalımızda ilk defa video izleyen arkadaşlarım varsa, e, destek vermek amacıyla kanalımıza abone olabilir. Bunun dışında dostlarım, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Oyunla ilgili, e, fikir ve görüşleriniz varsa veya, e, şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin tarzında düşünceleriniz varsa hepiniz yorumlar kısmına bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.